Bir sonraki hareketini tahmin etmelerine izin verme. Oğlum bana böyle şeyler yazma. Bak beynim döndü şu anda zaten.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün öğrencilerin yüzünü güldüren seriyi yapacağız.
Bismillah.
Dakikasını söylesin ama.
Geçen bir öğrenci evine gideceğim
yedi yirmi iki açıyorsun, bir buçuk dakika.
Kaçı açıyoruz?
yedi yirmi iki açıyorsun.
yedi yirmi iki.
Bir buçuk dakika boyunca sağdaki çocuğun e, biberi kesme şekli var.
tamam, altıdan alayım mı altıdan?
Al altıdan.
Karakterleri tanıyalım.
Tanı.
Renekton ultisi atar mısın Çağrı hemen? Hmm, bitti. Ulti bitti. Ulti bitti, anladın mı? Evet.
Küp küp doğrayalım arkadaşlar. Ekip değişti böyle. <laughs> Arkada böyle.
Hangi arkadaştan bahsediyoruz? en sağ.
Daha gelecek o. O sonrası daha gelmedi o çocuk.
O geldiğinde hissedecek miyiz?
O çocuk Evet. Direkt hissedeceksin oğlum.
Lee'sin Q'su atsana abi. Bak şöyle atayım hatta. Anladın mı? Sonra yere...
Hasta ya.
Güzel.
Böyle sağlam bir ekip var böyle on beş, on altı, on yedi artık kaç kişi gelirse bilmiyorum ama. Bu arada eviniz çok temiz geldi bana.
altı aydır belki bir yıldır buraya girmişlerdi. Bayağı kirliydi. Biz dört beş arkadaş toplandık geldik burada. Bir yıllık temizlik yaptık.
Ne zaman?
Dün geldik. Sana özel yaptık.
<laughs> Bana
Oğlum parmağını kesecek ya bu çocuk.
Onlar satır bıçağı değil mi?
O en iyileri. O çocuk en iyileri Çağrı, öyle düşün.
altı aydır temizlenmiyor mu?
Evet belki bir yıldır.
Sen tahmin et yani gerisini.
Burası ben ilk girdiğimde ayakkabıyla mı girerim dedim. Hani temiz mi girerim? Evet o kadar kirliydi gerçekten. Sokak daha temizdi gerçekten.
<laughs>
Her tarafı arkadaşları yönlendirdim. İşte elektrik süpürgesidir, viledadır. Yani arkadaşlar bilmiyordu da çamaşır suyu mu koyalım, sabun mu koyalım.
<laughs> O derece.
Yönlendirdik, evet.
İyi ben ara ara geleyim böyle o zaman ya.
Evet,
<laughs> Peki evin böyle bulaşıkçısı kim?
Ben genelde yemek yapıyorum. ben, Bulaşığı da ben de yıkıyorum abi.
Sen yemek yapıyorsun.
Temizlik bende ya, bulaşıktır.
Bulaşık, temizlik sende.
Viledadır, Evet,
Bugün o zaman sana geçmiş olsun çünkü
Evde yirmi kişi kalıyorlarmış bu arada.
Bu evde kim kalıyor abi?
üç artı bir yirmi kişi kalıyorlar. dört beş tane e, işte Pakistanlı, Af- e, Afganistanlı var. dört beş tane Suriyeli var. on tane de Türk var. Bir gün Ümit Özat bunlar <laughs> Ümit Özat da hiç sevmiyor yani. Yani onun partisini sen devam et, devam et.
Futbolcu, futbolcu.
Boşa aldım, devam.
Ümit Özat'a oy vereceğim mi peki? Neyse bu konuyu başka zaman konuşuruz.
Ben Ümit, <laughs> Ben takım giyeceğim bu hafta içi, yapalım onu. Takımlı.
Tamam.
on sekiz kişinin bulaşığı çıkacak bugün.
Seviyorum abi ya bulaşık.
Seviyor musun bulaşık yıkamayı? İlk defa bulaşığı seven birine rast geldim.
Çünkü abi yemek yapmayı bilmiyorum. Mecbur oluyorum yani.
Evet arkadaşlar domatesler doğrandı, şöyle gösterelim. Böyle boldan boldan domatesler de girdi. Bunları da kenara alalım.
Şu çocukta bir sıkıntı var abi.
Şimdi kırmızı ve yeşil biberleri doğramaya geçiyoruz. Biberleri doğramaya geçiyoruz. Böyle halka halka doğramanız yeterli.
<laughs>
Çağrı yanlış yere odaklandım. Ben az bir on saniye geri al, en sağa odaklan çabuk.
Doğramaya geçiyoruz. Biberleri doğramaya geçiyoruz. Böyle halka halka doğramanız yeterli. Sen daha demin ne dedin? Bıçakla ilgili değişik bir anın varmış.
Ben eve çıktığımda ilk
Biberi doğramadı, biberi dövdü amına koyayım.
Kez doğrama işine gireceğim.
İlk defa.
Aynen
İlk defa şu an doğruyor musun yoksa?
Yok, yok, ilk, yani ilk üniversitenin ilk senesi.
İlk senede doğramaya başladı.
Eliyle bölüyor abi böyle. Bıçakla tutuyor sadece.
Önceden hiç deneyimim
Aman dikkat bak, satırla doğruyorsun.
O hareket niye peki? Bak Çağrı son bir köşesini aldı bak. O köşeyi niye aldı sence? Son bir bitti, onun sapı kaldı. Son bir köşesini aldı.
İsraf olmasın diye.
O israftan kaçtı. O son köşesini de alayım dedi. Oraya yenir dedi.
Aynen öyle. <laughs> Satır olduğu için.
Ondan sonra arkadaşlar dedi sen hiç
Kesilmiyor ha bak.
Oğlum bir tanesini kesmedi lan.
Psikolojik hasar veriyor ya.
Karışmayın. İlk
Allah belanı versin Mami ya.
<laughs> Psikolojik hasar veriyor. Biber yemekteyken artık.
Yani bibere diyor ki sen kesilmişsin diyor bibere.
Oğlum bu nasıl bir şey? Biber kesmek ya?
Parmağımı kestim.
Yok artık.
Ona hiç bozuntuya vermedim domates
Biberi delik deşik yaptı abi.
doğruyorum. Devam ettim doğramaya, arkadaşlar geldi de aa bayağı yapmışsın dedim, bakın rengi de iyi değil mi?
Eliyle biberi
O sıra parmak kayıp Kayıp, aynen.
Gitti. Kan tadı gelmiştir yemekte.
Eliyle kesiyor bak.
Yani herhalde geliyor.
Bıçakla tutuyor, eliyle koparıyor.
Ben yememiştim o yemekte.
Neyse ki arkadaşlar tıp öğrencisi
Geldi, en iyi yerler geldi bak. <laughs> Ananı sikeyim yani.
Ya şu şunları yapıyor ya, ona kopuyorum ya.
zaten.
Aynen.
Anında müdahale etmişlerdi.
Anında müdahale geldi aynen.
Nasıl bu arada tıp öğrencisi olmanın vermiş olduğu zorluklar var mı? Çok zor. Zor mu?
Çok zor abi ya. Yani sosyal hayatından kısıyorsun zaten. Bir kursa başladın mı devamı gelmiyor.
Bak bak biberi nasıl havada kaptı.
Sınava bir ay kala hayatını dondurmak zorunda kalıyorsun. Çalışıyoruz yine geçemediğimiz zamanlar da oluyor. Hocalarımız sağ olsun.
Oğlum mideden geçmez bunlar.
Teknik değişti Çağrı, gördün mü? yedi yirmi sekiz yirmi sekizde teknik değişiyor. Bu sefer farklı bir tekniğe geçiyor.
Ya, Neye koptum biliyor musun? Ya amına koyayım, videonun da anasını sikti hocam. Sesten sikti yani, anladın mı? Tak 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 tak. İki laf ettirmedi ya.
Bak özgüven aldı şimdi hızlı hızlandı.
orada- Kız orada hayatının konuşmasını yapıyor. Bu anasını sikiyor videonun direkt.
Oğlum videonun ses, sesten mani- şey etti yani, videoyu manipüle etti yani, anladın mı?
Yani.
Bak bak gözüne kaçtı herhalde, bir de gözünü kapamış bak.
Yo, yo, bibere göz kırpıyor.
Adını söylemek Gerçekten çok emek vermiştim.
Bak bakmadan kesmeye başladı.
Ameliyatlara giriyordum sürekli.
Biber
Servisteydim.
Bak iki bak bak şimdi yalandan bak bak Çağrı yalandan kesmeyi gördüm orada bir, bir yalandan hareket var bak.
Sözde ama hoca bayağı bir şey yaptı. Evet. Geçebileceğimi sandım. Zaten mutluydum.
Çıngıraklığıyla yaptı lan.
Elime kart verdi. Dedi ki sorduğu sorulardı bu arada. Bizim sözlü oluyor. Bir
Abi bu adamın kestiği biberlerle bu aynı yemekte mi olacak bunlar? Bunlar ne yapıyor ya, her şey geçtim.
Evet. Bunlar yirmi beş kişilik şey yapacaklar tava.
Ne tavası?
Öğrenci evine gidiyor doyuruyor dedi çocuklar aç mısınız ya?
Yok Ne yemek yapacaklar yani, ne yemek?
Çocuklar da Çocuklar ne isterse yapıyorlar. Adana, tava bilmem ne. E, kişi başı dört porsiyon Adana yaptı falan.
Bir sözlü oluyor. O Mülakat gibi geçiyor.
Al o zaman al. Al.
Sizi rahatlatan hocalar da oluyor. Bütün hocalar da oluyor. Evet. Ona denk geldim.
Yanındaki gözlüklü çocuk da bakıp bakıp gülüyor.
Umarım nostalji zorlamazlar.
İnşallah.
Evet, doğradığımız biberleri de karıştırma kabına atıyoruz. Sarımsakları doğradık. Daha doğrusu arkadaşlar doğradı. on beş dakikada bir on üç on dört kişi girdi sarımsağa ve sonuç şu. Yanımda Yılmaz ve Güney var. Bilmiyorum yani tiplere bakınca ikiz kardeşler.
<laughs>
Var mı böyle ikiz olmanın avantajı, dezavantajı?
Yani çok kolay yaşıyoruz. Mesela geçen iftar yine toplandık.
İlerleteyim mi?
Ben oturduk karşılıklı.
O kadar, bu kadar bitti video.
Yerine
O çocuğu bir daha görür müyüz?
Görürsün. Şabanlık yapıyor gene gelip sağda solda da bu kadar büyük yok yani.
İkinci pirzola.
Oy.
O çocuk gizli kahraman ya.
Olacak, üzerine tatlımızı yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz, sohbetimizi edeceğiz. Salça
O çocuğu bir daha göremeyiz ya.
Tutuyorum. Azar edelim. Evet. Çünkü iki buçuk üç saat bekleyeceğiz. Şöyle yakından girelim istiyorsan.
Nerede?
Avlamızı koy.
Burada da yok lan herhalde. Kovmuşlar çocuğu.
O çocuk belki de biber doğrama uzmanı olarak geldi oraya, doğradı ve gitti.
Aynen.
Yoldan çevirdiler.
Onu görmek nadirdi o çocuğu görmek. Evde otuz kişi var ya.
Oğlum şey, Şu yirmi beş kişi çağrı.
Belki de biberin lezzetini verdi amına koyayım.
yirmi hadi azalttım yirmi.
Evet.
üç artı birde nasıl kalıyorlar oğlum?
Oğlum o konuyla alakalı net mi ama üç artı birde kaldıkları?
Evet. Videonun başına söylüyorlar. Giriyor kapıdan giriyor. Bu bunların hepsi aynı evde kalıyor.
Aha, Bizim çocuk nerede?
Bak kaloriferi solda, Orada.
solda, solda. Çocuğa yer kalmamış lan.
Ha burada.
Bir yorumla Çağrı ne yapıyor yani, ne geçiyor aklından anladın mı o çocuğun?
O bence çok güzel doğradığını düşünüyor biberleri ve şunu geçiriyor içinden.
Aşkım
İnşallah benim doğradığım biberler benim tabağıma denk gelir. Çünkü çok iyi doğradığını düşündüğü için. E kızlar da mı aynı evde kalıyor?
Yo, o kız misafir sanırım.
Of.
Oğlum.
Bak bizim çocuğa bak, bizim çocuk çiftel. Çiftel tutuyor. Herkes tekel, bu çiftel tutuyor dayı.
bak, bak.
Tadım yapacağız bakalım nasıl.
Bak söylemiyor da dublaj yapıyor.
Oynatıyor.
Bak o sonda
Düşündüğün yiyecekler
o sonda şeyi yakaladın mı? Hani okundu mu diye baktı ya, hani herkes yiyor mu? Oğlum bu çocuk tam bir rockstar gibi yemiyor mu ama ya?
Dışarıdan söyledik, bilmiyorum. Görüşünüzü alalım.
Niye öyle yiyor ya?
Açıkçası hoşuma gitti bu.
Bitirdi lan o ya, millet yarıda.
Evet, Toplamda on sekiz kişiyiz.
Mami'nin elektriği gitmiş.
İftar çadırı gibi resmen.
İftar çadırı gibi. <laughs> Aynen öyle. Ve ne yapalım artık? Geçelim mi tavalara? O zaman hadi bandıralım hep beraber. Bu olayın da en güzel yanı böyle yerde böyle bandıra bandıra çok da güzel.
Buraya var ya Fatih Yasin'i getireceksin, o ne yer var ya.
Bak, bak.
Ya bir dur amına koyacağım. Bak bak. Buraya pideyi gördün mü? Bak şuradaki hareketi gördün mü? Ben ben de yaparım onu bak.
Bandıra bandıra.
Attı pideyi önce. Anladın mı?
Harbi öyle mi yiyorsun? Pideyi atıp üstünden helikopter alması.
Pideyi ben önce bir atarım. Pideyi atarım. Doğal yollu havada süzülüm hareketini gerçekleştirir. Serbest düşüşünü bıraktırırım o pideye. Pidenin son hali yemeğin üst katmanına kendini bırakır. Sonra dış fiziksel F eşittir M A'yı kullanırım. Orada F kuvvetini veririm pideye. Anlatabiliyor muyum? Pideye dışarıdan şimdi ilk elimle gitsem pideye bu kadar kuvvetli giremeyebilirim yemeğe, anladın mı? Ama şimdi tavanın dibine kadar girebilecek.
Şimdi bir dakika, ekmek orada, sen hızlanarak elini getiriyorsun uzaktan yani.
Evet, ekmeği serbest düşüşe bıraktım. Elimin son mesafesinde x kadar ki mesafede kuvvetlendirdim, ivmelendirdim. A kuvveti, anladın mı? Ee, ivmeli bir şekilde pidenin üstüne denk getirerek daldırdım ve dibini gördüm. Dibini gördüm.
Güzel
G'yi on alın.
Sinop taktiği bu.
Nasıl?
Harika. Ellerine sağlık.
Mükemmel. Samimi yorumunuz değil mi? Güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Çok güzel. Pirzolanın da bir tadına bakmak istiyorum. Böyle yakından
Yani bura, yani yanlış anlamazsan bura ya ince bir ayak kokusu var mıdır burada? Hani inceden mi? Şey olsun diye sormuyorum. İnce ama burnu kesen bir ayak kokusu var mıdır bu evde?
Peki burada kimin ayağı kokuyordur mesela yani? Onu bulalım mı?
Şimdi kimin ayağı kokuyor bulalım, başlayalım.
Kadar dağıldım diyor. Bak,
Tamam, şu genelden bakalım.
Şimdi
Kendine attı.
YouTuber adam ki kokmuyordur. O hazırlıklı gelmiştir bence.
Tabii YouTuber'ınki Yani.
Soldaki beyazlının.
Şimdi soldaki beyazlının ayağı kokmuyor olabilir. Çünkü bu oturuş biçiminde ayağı kokan bir adam farkındaysa böyle oturmaz yani.
Aynen, özgüvenli oturmuş bu.
Pirzola harbiden böyle pamuk gibi olmuş ya.
Lokum gibi olmuş.
Bizim çocuk.
Bizim Ayağı...
Bak buldum. Şu ayak kokuyor abi. Bak bu ayak kokuyor. Neden diyeceksin? Anlatayım.
Adil Bey <laughs> osurdu amına koyayım.
Adil Bey osurdu. Bak şu ayak kokuyor. Niye biliyor musun? Bak şurada bir beyazlık var. Farkında mısın onun? Çok küçük mini saydamlık var.
evet, ne o? ne o? Nasıl gördün lan onu? o ne?
Bak Çok küçük bir
Mantar.
Bak, yakaladı gene.
O ayak Bak o ayak hafiften bir terlemiş kanka zaten, anladın mı? Orada hafif bir terlemiş ayak yani. Anlatabiliyor muyum? Benim tahminim bu.
Siyah mı diyorsun sen? Siyahın ayağı kokuyor.
O kuyruk yağının özünün bu yemeğe Arkadaşlar.
İyi yaşa.
Hep beraber.
Çok yaşa.
Ben var ya şifayı büyük kaptım ha. Geçmiş olsun bana. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hep beraber.
İnşallah.
He?
Abi güzel güzel sofra kurmuşlar. Afiyet olsun onlara. İşin makarası bir yana almasınlar. Keyifli bir ortam yaratmışlar ya. Bu yemek yerkenki ortamlar genellikle zaten bak bir insanla en güzel zamanlarınızı bir hatırladığınız zaman hep yemek yerkenki anlar iyidir yani, anladın mı? Yemek yerken kavgalı anlar çok nadirdir.
Evet.
Çünkü yemen, yemek yemenin de vermiş olduğu bir hormon mu var? Bu mutluluk hormonu var belki de. Yok abi. Arkadaşlar videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.